İnsanın kendine duyduğu hayranlığa tarih boyunca üç büyük darbe indirildi. İnsan bir zamanlar şuna inanıyordu. Evren benim için var, doğa benim emrimde ve aklımın efendisiyim. Freud'a göre ilk darbe Kopernik'ten geldi. Kopernik'ten önce dünya evrenin merkezindeydi. Tüm sistem dünyanın etrafında dönüyordu ve insan Tanrı'ya en yakın varlık olarak odak noktasıydı. Ve Kopernik dedi ki, hayır, dünya da tıpkı diğer gezegenler gibi sıradan. Merkezde olan güneş ve dünya güneşin etrafında dönüyor. Ve yine Freud'a göre ikinci darbe Darwin'den geldi. Çünkü ondan önce insan hiyerarşinin en tepesinde hayvandan ve doğadan üstün bir varlıktı. Ama Darwin dedi ki sen de onlarla aynı biyolojik hikayenin içindesin. Yani insanla hayvan ve doğa arasındaki o kutsal çizgi bilimsel olarak bir anda çöktü. Ve üçüncü darbeyi de Freud kendi indirdiğini söyler. Çünkü benden önce insanlar şunu söylüyordu der Freud. Ben isterim, ben düşünürüm, ben karar veririm. Ama aslında hayır. Bilinç dışı ve bastırma var. Ve çoğu zaman biz kendi kararlarımızın kaynağını bile bilmiyoruz. Buna gerçekten ben mi karar veriyorum yoksa bilinç dışım mı? İşte Freud bunlara insan narsisizmine indirilen üç büyük darbe der. Peki insan ne merkezse, ne ayrıcalıklıysa ne de mutlak özneyse, o zaman diğer canlılar karşısında kendine hangi ahlaki üstünlüğü atfedebilir? Gerçekten insan merkez olmaktan vazgeçmeye hazır mı?